Kütle merkezi uygulamalarımıza masum bir çubuk üzerinden başlayalım. Elimizde düzgün bir çubuk var. Türdeş, yoğunluğu her tarafta aynı. Benim belirlediğim bir X, Y ekseninde bu boyutlarda uzanıyor. Tabii ki ben bu ekseni ve şu orijin noktasını çubuğa göre belirledim. Bunun kütle merkezini bulmak istersek nasıl bir yol izleriz? Şimdi zaten bu düzgün bir çubuk olduğu için, ki çubuk derken şuradaki yüksekliği ve genişliğini de ihmal ediyoruz. Bunu bir silindir olarak görmüyoruz. Küçük ihmaller, zaten yaptığımız her iş teorik olacak. Bunun zaten ortasında olduğunu tahmin edebiliriz kütle merkezinin. Ama bu genel gösterimi kullanmayı öğrenmeliyiz. Çünkü ileriki aşamalarda düzgün bir çubuk olmazsa ya da daha farklı şekiller olursa uygulamamızı biraz daha e, derinleştirmemiz gerekecek. Her zaman ama her zaman işleyecek olan şey bir önceki derste de belirttiğimiz gibi şu genel gösterim. Şimdi bu genel gösterimi dolduralım. Öncelikle bu şekle baktığım zaman zaten şuralarda bir yerde, yani ortada bulacağımı tahmin ediyorum. Siz de hissetmişsinizdir. Bu kütle merkezini direkt X kütle merkezi olarak ifade edebilirim. Çünkü Y'de sıfır olacak, Z'de de sıfır olacak. O yüzden burayı bir bölü M, toplam kütle bu. X D M diyebilirim buraya. Bunun yanında şimdi belirtmekte fayda var. Bu M, bunun toplam kütlesi. Uzunluğu da şöyle L. Şimdi yapacağım ilk iş ne? İlk iş D M sonsuz küçük kütlesini belirlemek. Neye göre belirliyorum? Geometrik şekle göre. Öyle bir şey belirlemeliyim ki şurada şöyle bir D M belirlediğim zaman bu herhangi bir denkleme bağlanabilsin. Ne demek istiyorum? Diğer çeşitli örneklerde de geometrik şekiller değişince göreceğimiz örneklerde daha iyi oturacak. Şuraya doğru artan bir x yönü var ya, bu D M onunla birlikte değişmeli. Şöyle sonsuz küçük bir sürü, bir sürü parçadan sadece biri bu. D M bunlardan sadece biri. Bunun gibi sonsuz tane parça var şöyle. Şimdi bu D M'in özelliği lazım bana. Hangi özelliklere bağlı değişiyor bunun değeri? Basit anlamda M dediğimiz şey D V, yoğunluk çarpı hacim. Burada D dediğimiz bu çubuk için, bu geometrik cisim için çizgisel yoğunluk. O da M bölü L diye ifade edilir. Hacmi de sadece bunun genişliği. Şu D X dediğimiz sonsuz küçük genişlik. Yani burada diğer boyutları ihmal ettiğimiz için hacmi sadece X dediğimiz uzunluğu olarak düşünüyoruz. Bu M ne zaman D M'e dönüşüyor? Sonsuz küçük boyutlara indiğimde. D M eşittir M toplam kütle, L'de toplam uzunluk. Onlarda bir değişim yok. X de D X boyutunda. Şimdi burada sadece D M'i şuradaki D M yerine yazmak gerekiyor. Başka bir şey değil. bir bölü M integral içinde X çarpı M bölü L D X.
Son bir uygulama daha var bu işlemi yapmadan önce. Bunun sınırları, bu integral hangi sınırlar içinde olacak? Buradaki sıfırdan şuradaki L'ye kadar. Yani aslında sıfıra sıfır ve L'ye sıfır noktaları arasında. X üzerinde zaten işlem yaptığım için şu sınırlarda sıfıra L diye belirtiyorum ve bir sonraki aşamaya geçiyorum. M bölü L sabit, bir değişken değil burada. Dışarı çıkarıyorum. bir bölü M, M bölü L, integral içinde sıfıra L arasında x dx. Şimdi bu işlemi yapmak için şuraya bir yer açalım. M'ler birbirini götürecek. Sadece bir bölü L kalacak. bir bölü L çarpı şu da integralden x kare bölü iki diye çıkacak. L'ye sıfır sınırları içinde. O da bir bölü L, L kare bölü iki olacak. L'ler de birbirini götürürse L bölü iki benim kütle merkezim olacak x üzerinde. <clears throat> Toplam kütle L, kütle merkezi de L bölü iki kısmında. Yani yine tahmin ettiğimiz gibi ortasında bulduk. Uygulamamız bu şekilde.